Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde İ N G Basketbol Süper Ligi'nde Galatasaray Neft Tofaş, Yukatel Merkez Efendi Ala Petkim karşılaşmaları, Spor Toto Süper Lig'de Altay Galatasaray mücadelesi, İspanya Liga Endesa'dan Bitci Baskonya Manresa ve tabii ki N B A heyecanları Minnesota Timberwolves, Memphis Grizzlies, Utah Jazz, Dallas Mavericks karşılaşmaları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan, zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Önce günün maçlarına değineceğim, ardından N B A maçlarını yorumlayacağım ki biraz daha videonun izlenme süresi artsın. N B A maçlarının ilginizi daha çok çektiğini ve başarı, başarı oranımızın daha yüksek olduğunun farkındayım. Bu nedenle N B A maçlarını biraz daha sona saklamayı tercih ediyorum ki izlenme sayımız artsın. Günün tahminlerine de görmüş olun. Günün maçları ile ilgili fikirlerimi de görmüş, öğrenmiş olun diye. Tabii ki zaman çizelgesinde videonun ilerletme kısmında N B A tahminleri olan kısma direkt atlamak isteyen arkadaşlarımız için bir ekleme de yaptım. Oradan da doğrudan kolaylıkla N B A tahminlerine geçiş sağlayabilirsiniz. Ama benim önerim atlamadan izlemeniz yönünde. Evet, uzun bir giriş oldu. Hemen gündemimizdeki maçlara geçelim. Önce Bitci Baskonya Manresa karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda başlayacak Fernando Buesa Arena'daki bu mücadele. Bitci Baskonya bu sezon Liga Endesa'da çıktı. yirmi dokuz karşılaşmada on altı galibiyet aldı. on üç kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Şu anda yedinci sıradalar. Gran Canaria ve Murcia ile birlikte playoff biletini almak isteyen üç takımdan birisi konumunda. O son iki sıraya talip, son iki bilete talip takımlardan birisi konumunda Bitci Baskonya. Manresa ise sezona fırtına gibi bir, bir giriş yapmıştı. yirmi dokuz maçta on dokuz galibiyetteler ve şu anda üçüncü sırada yer alıyorlar. İlk dörtten ev sahibi avantajıyla playoff'a girmek istiyor onlar da. Tabii ki eşleşmeleri de çok önemli. Valencia'dan, Baskonya'dan kaçmak önemli bu noktada. Manresa Şampiyonlar Ligi'nde de adım adım şampiyonluğa koşuyor. Final Four'a adlarını yazdırdılar. Unicaja Malaga'yı iki sıfırla geçerek tempolu iki karşılaşmada iki galibiyet aldılar. Hem içeride hem son saniye basketiyle dışarıda, deplasmanda. Manresa bu sezon Darüşşafaka baş antrenörü Selçuk Ernak'ın deyimiyle Cinderella masalını yazıyor. Kendi Cinderella masallarını yazıyorlar.
Gerçekten iyi bir kimya yakaladılar. Bir süperstarları belki yok ama takım birlikteliğini, kimyayı gerçekten çok iyi yakaladılar. Son maçlarında Murcia karşısında evlerinde yüz üç doksan üç kazandıkları mücadelede Joe Thomas'ın otuz üç sayı beş rebound altı asist oynadı. Bu takımın bu sezon en öne çıkan oyuncusu Chima Moneke. Euroleague yapması da bekleniyor onun otoriteler tarafından. Bu karşılaşmada on üç sayı on reboundla double double yaptı. İsmail Bako yine Euroleague patentli bir oyuncu, genç bir oyuncu. on altı sayı on bir reboundla mücadele etmişti. O da double double yapmıştı. Asvel günlerinden hatırlayacağız onu. Baskonya evinde tempolu oynayan bir oyun, takım. Özellikle Matt Castello oyundayken pick and pop oyunlarını fazlasıyla kullanıyorlar. Onun dış atışından faydalanıyorlar ve yine oyundayken de onun devrilmeleriyle pozisyonları bitiriyorlar. Uzunlarını verimli kullanabilen bir takım. Kısaları da ritim bulduğunda yay gerisinden de etkili olabilecek potansiyele sahip bir takım. Ben bu maça hızlı bir başlangıç bekliyorum iki takımdan da. Yüksek skorlu bir mücadele beklentim var. İlk yarı yetmiş dokuz buçuk üst denenebilir. Gelelim ikinci maçımıza. Önce futbol maçımızla bunu kombine edeceğimiz karşılaşmayı sizlere sunayım. Ardından I N G Basketbol Süper Ligi ve N B A diyeceğiz. Altay Galatasaray, bu maçla ilgili biraz daha hızlı geçeceğim. Türkiye saatiyle yirmi otuzda oynanacak bu mücadele. Altay bu sezon Spor Toto Süper Lig'de otuz üç maçta otuz puan topladı ve kırk puanlı Giresunspor'la arasında on puanlık bir fark var. Kümede kalma umutlarını ilerleyen haftalara taşımak istiyorlar tabii ki. İlerleyen haftalarda Giresunspor'la da bir maçları var. Burada alacakları bir galibiyet onları daha da umutlandırır. Tabii ki oraya da puan kayıpsız gitmek istiyorlar. Galatasaray ise artık rahat konumda, ligi orta sıralarda tamamlayacaklar gibi görünüyor. O aşağılardaki tehlikeyi atlatmış gibi görünüyorlar. Ben bu maçta Altay'ın atak oynayacağını, Galatasaray'ın da çok geri çekilmeyeceğini, kapanmayacağını düşünüyorum. Toplamda gol üste de yönelebiliriz ama benim öncelikli önerim sekiz buçuk korner üst. Neden olmasın, denenebilir. Gelelim I N G Basketbol Süper Ligi maçlarımıza. Galatasaray Nef Tofaş. Türkiye saatiyle on beş otuzda oynanacak bu mücadele. İki takım da playoff hedefliyor. Tofaş playoff hedefliyor. Galatasaray Nef olabildiğince yukarıdan ilk dörtten girmek istiyor playoff'a. yirmi sekiz maçta on sekiz galibiyeti var Sarı Kırmızılıların. Yeni baş antrenörleriyle iyi bir çıkış yakaladılar. Derbide Fenerbahçe'yi de geçip iyice moral bulmuşlardı. Serileri devam ediyor. Tofaş ise son dönemde kötü bir süreçten geçiyor. yirmi sekiz maçta on beş galibiyetleri var. Beşiktaş Aykırı Apex'in aslında önünde yer alıyorlar şu anda. Bu ekranınıza yansıyan tablo sizleri yanıltmasın. Beşiktaş yirmi dokuz maçta on beş galibiyete ulaştı Darüşşafaka'yı mağlup edince. Bu maçta taraftan uzak kalmanın ben doğru olacağı görüşündeyim. Evet, Galatasaray bir adım daha galibiyete yakın ama oranın çok tatmin edici açılmayacağını düşünüyorum. Handikap da riske değmez diye düşünüyorum. Yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç. Aslında uzatma kokuları da burnuma gelmiyor değil.
En düşük baremden üst denenebilir. Yukatel Merkez Efendi Aliağa Petkim karşılaşması Türkiye saatiyle on sekiz sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Yukatel Merkez Efendi de Aliağa Petkim de ligde kalmak istiyor. Aliağa Petkim geçtiğimiz hafta Semt yetmiş yedi Yalova Spor karşılaşmasında son saniye basketiyle kazanmıştı ve belki de sezonu kurtaran, pek çok oyuncunun kaderini değiştirecek, baş antrenörünün ailesinin durumuna kadar değiştirebilecek bir üçlüktü, bir sekanstı bu. Yani belki de Burak Gören birincilik seviyesinde bir takımda Aliağa Petkim'de kalacaksa, İ N G Basketbol Süper Ligi'nde bir takımı çalıştıracaksa bu üçlük sayesinde olacak. İkincilik seviyesine gerilemeyecekse. Gerçekten çok kader değiştiren bir üçlüktü. Semt yetmiş yedi Yalova'yı mağlup edip büyük moral buldu. Maçın sonunda da Burak Gören gözyaşlarına hakim olamamıştı. Dramatik bir maç sonuydu. Her iki tarafta içinde kazanılmayı hak eden bir maçtı diyebiliriz. Yukatel Merkez Efendi son dönemde çok formsuz. Ben bu maçta Aliağa Petkim tarafındayım. En yüksek handikap desteğiyle altı buçuk mu olur yedi buçuk mu olur bilmiyorum. En yüksek handikap desteğiyle maç sonucu iki denenebilir. Gelelim N B A karşılaşmalarımıza. İki maç var gündemimizde. Önce erken maçımızı yorumlayalım tabii ki. Utah Jazz Dallas Mavericks karşılaşması. Türkiye saatiyle yirmi üç otuzda oynanacak bu mücadele. Utah Jazz'da Forrest dışında eksik bulunmuyor. Takımın maça Mike Conley, Donovan Mitchell, Bogdanovic, Royce O'Neale ve Rudy Gobert'le başlaması muhtemel görünüyor. Dallas Mavericks'te Luka Doncic'in durumu maç saatinde belli olacak gibi ama oynaması düşük ihtimal gibi görünüyor. Hardaway de bu karşılaşmada forma giymeyecek. Dallas'ın maça Spencer Dinwiddie, Jalen Brunson, Reggie Bullock, Finney Smith ve Dwight Powell'la başlaması muhtemel görülüyor. Dallas ev sahibi avantajıyla başladığı seride evinde Utah Jazz'a bir maçı kaybetmişti ama çok beklenmedik bir galibiyet aldılar son maçta deplasmanda. yüz on sekiz yüz yirmi altı kazandılar. Maçta beklenmedik derecede yüksek skorlara gitmişti gerçekten. Dallas galibiyetinde bu karşılaşmada Jalen Brunson'ın büyük rol oynadığını söylememiz gerek. Ama bugün Utah'ın ben bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum. Erkenden maçın kontrolünü ele alacaklardır. İlk yarı bir bir kırk beş oranla denenebilir. Minnesota Timberwolves Memphis Grizzlies karşılaşması. Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele. Minnesota'da herhangi bir eksik isim bulunmuyor. Patrick Beverley, D'Angelo Russell, Anthony Edwards, Vanderbilt ve Karl Anthony Towns'la maça başlaması bekleniyor takımın. Memphis Grizzlies'ta Brooks'un durumu maç saatinde belli olacak ama oynar, oynar gibi görünüyor. Aldama ve Till'le oynamayacak isimler Memphis'in maça Morant, Desmond Bane, Brooks, Kyle Anderson ve Jaren Jackson'la başlaması muhtemel görülüyor. Yine çok dramatik bir maç olmuştu iki takım arasındaki son karşılaşmada Minnesota farklı kazanacak derken Memphis geri dönmeyi başardı. Maç sonunda peş peşe bloklar vesaire derken maçı dokuz sayılık farkla kazanmışlardı. Ben bugün Minnesota'dan bir reaksiyon bekliyorum. Şöyle bir baktığımızda yedi buçuk handikap desteğiyle maç sonucu bir bence denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.